Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Final Altındağ Okulları'nın hazırlamış olduğu deneme sınavında İngilizce bölümünü çözeceğiz. Ee, ilk sorudan hemen başlayalım. Which of the following does not have an answer in the text diyor. Yani aşağıdakilerden, takip edenlerden hangisi metinde bir cevaba sahip değildir? Metni okuyacağız, sorulara bakacağız, soruların cevabı varsa eleyeceğiz. Eğer cevabı olmayan soruyu bulmaya çalışacağız. İlk olarak şıklardan gidiyorum. Sorularda e, ne istediğini, cevabını bulmak istediğim şeylere bakacağım ilk olarak. Adana şıkkında diyor ki what kind of games does Frank like playing? Frank hangi tür, what kind of, hangi tür oyunları oynamayı sever? B şıkkında diyor ki what time does he get up on Tuesdays? Yani saat kaçta, e, salı günleri saat kaçta o uyanır? Bir saat arayacağız metnin içerisinde, uyandığı saati. What does he do before the breakfast? Yani e, kahvaltıdan önce ne yapıyor? <clears throat> Where does he play basketball? Basketbolu nerede oynuyor? Gibi sorular var. Hangilerinin cevabı olup hangilerinin olmadığına bir bakalım. Metinde diyor ki hello, merhaba. My name is Frank. Benim adım Frank. I am fourteen years old and a student in eighth grade. Ben on dört yaşında, on dört yaşındayım ve sekizinci sınıfta bir öğrenciyim. On weekdays, yani hafta içi günlerde, I get up at half past seven. Yani e, diyor ki saat e, hafta içleri saat yedi buçukta kalkarım. Burada B şıkkının cevabını, yani salı günleri saat kaçta kalktığını buluyoruz. Salı günü de on weekdays, yani hafta içi günlerden birisi olduğu için bu sorunun cevabı çıkıyor ve eliyoruz. Neden? Çünkü cevabı olmayan soruyu ar- arıyoruz. Devam ediyorum. I wash my hands and face before I have breakfast with my family. <coughs> Ailemle birlikte kahvaltı yapmadan önce, before, e, ellerimi ve yüzümü yıkarım. Buradan da başka bir sorunun cevabı çıkıyor. Yani C şıkkı. Kahvaltıdan önce ne yapıyor? Ellerini ve yüzünü yıkıyormuş. Devam ediyorum. After school, okuldan sonra, I like reading books and playing chess with my brother David. Ee, kardeşim David'le beraber e, kitap okumayı ve satranç oynamayı severim diyor. Buradan da A şıkkı, yani Frank hangi tür oyunları oynamayı severin cevabını buluyoruz. O da neymiş? Playing chess. Satranç oynamayı seviyormuş.
Ee, I usually read detective books. Genellikle, usually, genellikle bizim frequency adverbs yani sıklık zarflarımızdan biriydi. Genellikle dedektif kitapları okurum. I don't like biographical books. Biyografi kitaplarını sevmem. My friends, benim arkadaşlarım, and I ve ben play basketball. Basketbol oynarız. On Saturday afternoons. Cumartesi öğleden sonraları. Burada yine sevdiği, oynamayı sevdiği bir oyundan bahsetmiş. Yani A şıkkından tamamen emin olduk. Ee, ne, ne kaldı tek? Basketbolu nerede oynadı? Bakalım nerede oynadığından bahsediyor mu? We have lots of fun together. Birlikte çok eğleniriz. I do my homework on Sunday mornings and help my brother in the kitchen. Pazar sabahları ödevimi yaparım ve kar, e, anneme mutfakta yardım ederim. Peki. On Sunday afternoons, pazar öğleden sonraları I like drawing pictures and spending time on the internet. Diyor ki pazar öğleden sonraları resim çizmeyi ve internette zaman geçirmeyi severim. Fakat gördüğümüz üzere basketbolu nerede oynadığıyla ilgili hiçbir bilgi yok elimizde. Bu yüzden cevabı olmayan soru, yani basketbolu nerede oynadığı, D şıkkı bizim cevabımız oluyor. Ee, evet, devam edelim. İkinci soruya baktığımda şıkları görür görmez zaten bu sorunun bir frequency adverbs yani sıklık zarfı sorusu olduğunu anlıyorum. Ee, uygun olanı getirmem gerekiyor. Şıklara bakayım. Usually yani genellikle, sometimes yani bazen, often yani sık sık ya e, ve never son olarak D şıkkı asla demek. Şimdi I blah blah eat junk food because it is harmful for health. Ee, diyor ki junk food yani abur cuburu ya genellikle ya bazen ya sık sık ya da asla yemem diyecek. Onu da nereden anlayacağız? Because'dan sonraki e, cümleydi. Neden? Because'dan sonrası bu kişinin e, abur cuburlarla ilgili fikrini belirtiyor. Bakalım ne diyormuş? Harmful yani zararlı. For health sağlık için. Sağlık için zararlı, sağlığa zararlı olduğu için abur cuburları asla yemem. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Üçüncü soruya bakıyorum. Karşımda bir invitation card var, yani bir davet kartı. Ee, yine birinci soru köküne benzer bir soru kökü beni karşılıyor. Diyor ki which of the following questions does not have an answer in the invitation? Yani zaten soru kökü tamamıyla aynı neredeyse. Sadece tek farklı kısım burada in the text derken burada in the invitation diyor. Yani e, aşağıdaki sorulardan hangisi e, hangisinin e, davet kartında cevabı yoktur? Not have. Buraya dikkat ediyoruz. E, A şıkkına bakıyorum. Where is the event?
Etkinlik nerede? B şıkkı what is the deadline of the party? Partinin son tarihi ne zaman? C şıkkı when is the activity? Yani aktivite ne zaman? E, D şıkkı what is the name of the school? Yani okulun ismi ne? Sıra sıra bakacağım. The Nature Primary School. Nature İlkokulu. D şıkkı gitti. Çünkü neydi? Okulun ismini soruyordu. We are organizing a graduation party. Peki, bir mezuniyet partisi düzenliyoruz diyor. It's a great chance to have a good time with your buddies. Arkadaşlarınızla eğlenmek, iyi zaman geçirmek için e, mükemmel bir şans diyor. We are expecting to see you all. Hepinizi görmeyi umuyoruz. Saturday, May thirtieth, seven P M. Buradan da e, zamanını görmüş oluyoruz. Ne zamanmış? Mayıs'ın otuzu Cumartesi günü saat yedide. E, C şıkkı da buradan gidiyor. Aktivite ne zaman? Tarihi çıktı. E, Green Park diyor. Yani yerinden bahsetmiş. Buradan da A şıkkını eleyebiliyoruz. Ama e, devamına baktığımızda for more information contact Martin Brown. twenty dollars per person. E, daha fazla bilgi için Martin Brown'la iletişime geçin. Kişi başı yirmi dolar. Daha fazla bilgi için ne yapmamız gerektiğini söylemiş. Kişi başı ne kadar para e, harcamamız gerektiğini söylemiş. Fakat fakat B şıkkındaki sorunun cevabını vermemiş. Yani e, son tarihi ne zaman partinin gibi bir ifade yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor. Devam ediyorum. <coughs> Dördüncü soruyla soru köküne bakıyorum. Emma thinks that diyor. Yani Emma düşünüyor ki. Yukarıya bakıyorum. Emma answered some questions about her buddies. Here are the answers. Emma, her buddies, kankaları, arkadaşları hakkında, hakkında bazı soruları cevapladı. Here are the answers. İşte cevaplar. Peki. Bu bahsettiği sorular. Dört adet soru sorulmuş Emma'ya. İlkinde diyor ki who always tells the truth and keeps your secrets? Yani kim daima sana doğruları söyler ve sırlarını tutar? Cevabı neymiş? Anne ve Sophie. İkiye bakıyorum. Who backs you up when you need help? Kim ihtiyaç duyduğunda sana arka çıkar? Ona da Claire and Jack e, cevabını vermiş. Zaten buradan bağdaştırdığımız zaman ilk e, soru honesty, yani dürüstlükle alakalı. İkinci soru supportive, yani Desteklik, destekleyicilikle alakalı. Ee, <coughs> üçüncü soruya baktığımda who do you get on really well with? Ee, kiminle en iyi anlaşırsın demiş. Dördüncü soru, e, ona da Claire cevabını vermiş. Dördüncü soruda ise who always makes jokes and makes you laugh? Kim daima şakalar yapar ve seni güldürür demiş. Onda da Anne ve Jack cevabını vermiş. Burada da amusing diyebiliriz. Evet. Şimdi şıklara teker teker bakıyorum. Only one person supports her, her uh, when she needs help. O yardıma ihtiyaç duyduğunda sadece bir kişi onu destekler. Supportive ile alakalı sorum hangisiydi? iki. Bakıyorum. Kim e, yardıma ihtiyaç duyduğunda kim sana arka çıkar, kim seni destekler? Claire ve Jack. Yani bir kişi değil, sadece bir kişi değil, iki kişi söylemiş. O yüzden bu şıkkı eliyoruz. Sophie and Claire are helpful and kind. Ee, bakalım Sophie and Claire. Sophie burada görüyorum. Claire'ı burada ve burada görüyorum. Ee, helpful yani yardımseverlikle alakalı bir sorun var mıydı? Yoktu. Kibarlıkla alakalı var mıydı? Pardon, yardımseverlikle alakalı ikinci soru var. Fakat kibarlıkla alakalı bir soru var mıydı? Emma'ya sorulan yoktu. Bu yüzden böyle bir ifadeyi söyleyemem. Bu kafa karıştırmak için konulmuş çeldirici bir şık. O yüzden bunu da eliyoruz. C şıkkı All of her friends are amusing. Onun, onun tüm arkadaşları eğlencelidir. Amusing ile alakalı olan sorumuz hangisiydi? Kim daima şaka yapar ve seni güldürür? Ona da Anne ve Jack haber, e, cevabını vermiş. Fakat burada Claire ve Sophie gibi isimler de vardı. O yüzden tüm arkadaşlar eğlencelidir gibi bir ifade kullanamıyoruz ve C şıkkını da eliyoruz. D şıkkına baktığımda ise Anne is both funny and honest demiş. Yani Anne hem komik hem dürüsttür. Anne'in isminin geçtiği sorulara bakıyorum. Dördüncü soru ve birinci soru. İlk sorum neyle alakalıydı? Honest yani dürüstlükle alakalıydı. Kim da, ki, e, kim daima doğruyu söyler ve sırlarını tutar? Anne. Kim daima şaka yapar ve seni güldürür? Anne. Yani Anne'e hem komik hem de dürüst diyebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor.
Beşinci soruya geçelim. Ee, beşinci sorunun şıklarına baktığımda zaten direkt olarak bir soru kalıbı e, karşılıyor beni. Birkaç tane soru kalıbı karşılıyor beni. Hangisinin uygun olduğunu bulacağız. Buna da Gary'nin cevabına bakarak karar verebiliriz. Hardly ever demiş. Yani neredeyse hiç, nadiren anlamında. Eğer birisi neredeyse hiç cevabını verdiyse bu soruya, bu soruda ne diyor? Does your mother make a cake? Annen e, ne zaman kek yapar? Ne sıklıkla kek yapar? Nerede kek yapar? Nasıl kek yapar? E, bu sorunun cevabına, pardon, bu sorunun soru kalıbına how often dememiz lazım. Çünkü ne sıklıkla yaptığını söylemiş Gary. Neredeyse hiç. O yüzden C şıkkını yerleştiriyoruz. Annen ne sıklıkla kek yapar? Neredeyse hiç gibi bir anlam çıkıyor ve en mantıklısı olduğu için cevabımız C şıkkı. Evet, altıncı soruya baktığımızda ise e, soru kökünü okuyoruz. E, diyor ki which of the following statements, aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? According to the results above. Yukarıdaki sonuçlara göre. Bakıyorum, a hundred people joined the survey to find most find the most important characteristics of an ideal friend. Here are the results. Diyor ki yüz insan bir ankete katıldı. Ne için? Ee, ideal bir arkadaşın en önemli özelliklerini bulmak için bir ankete katıldı. İşte cevaplar. yüz kişiye sormuşlar en iyi arkadaşı e, özellikleri, en önemli özelliği ne olmalıdır diye. Burada da cevaplar verilmiş. Ne diyor? Name an important characteristics of a good friend. İyi bir arkadaşın önemli özelliğini isimlendirin, söyleyin. Bakalım. E, kırk beş kişi kind yani kibar demiş. yirmi kişi generous yani cömert demiş. yirmi beş kişi funny yani komik demiş. on kişi ise helpful yani yardımsever demiş. Adana şıkkına baktığımızda telling the truth is the key to an ideal friendship. Yani doğruyu söylemek ideal arkadaşlıkta anahtardır diye bir ifade var. Fakat buraya baktığımda doğruyu söylemek yani dürüstlükle alakalı hiçbir şey göremiyorum. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer şıklara da bakalım emin olmak için. Helping other people is less popular than making jokes. Diğer insanlara yardım etmek şaka yapmaktan daha az popülerdir. İnsanlara yardım etmek on, şaka yapmak yani komiklik yirmi beş. Dolayısıyla bu şık doğru. Being nice to people is the most important characteristics of e, pardon. Being nice to people is the most important characteristics of a friend. Yani insanlara karşı iyi olmak e, arkadaşın bir arkadaşın en önemli özelliğidir Bir insana karşı iyi olmak, yani kibar olmak gerçekten de bir arkadaşın en önemli özelliğiymiş bu ankete göre. Ankete göre olmasına çok dikkat ediyoruz çünkü bu tür sorularda yorum katarsak eğer bizi direkt olarak yanlış şıkka iteleyecektir. D şıkkına baktığımda işte sharing things, yani bir şeyleri paylaşmak, yani cömertlik. Burada ise e, sharing things, yani bu ifade generosity, cömertlik ifadesi ve e, insanlarla bir şey arkadaşlarla bir şey paylaşmak iyi bir arkadaşın özelliklerinden biridir demiş. Yani generous, o da doğru oluyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. yediye geçtiğimde ise soru kökünü okuyorum. According to the conversation above, yani yukarıdaki e, konuşmaya göre who likes the same type of movies? Kim aynı tür filmleri sever? Bakıyorum. I want to laugh when I watch a film. Bir film izlediğimde gülmek istiyorum. Bu yüzden I like funny films. Bu yüzden komik filmleri severim. Bu kişi komedi seviyormuş Dean. Bakalım ilerisinde benzer bir şey var mı? Sam, movies about the future and space are my favorite ones. Yani gelecek ve uzay hakkındaki filmler benim favorilerimdir demiş. Ee, şimdiye kadar benzer bir şey gözüm göremiyoruz. Bu yüzden devam edelim. Lily, I like movies about other planets. Ben diğer gezegenler hakkındaki filmleri severim. Burada işte bir şeyler benzeşiyor. Space demiş, other planets demiş. Burada benzeşiyor. Bundan dolayı Sam ve Lily'nin aynı tür filmleri sevdiğini söyleyebiliyoruz. Ama emin olmak için Charlie'ye de bakalım. I prefer watching movies about difficult situations in real life. Yani gerçek hayattaki zor durumlar hakkında olan filmleri izlemeyi tercih ederim demiş. Ama diğerleriyle benzer olmadığı için doğru cevabım Sam ve Lily. Neden? Birisi uzayı seviyordu, diğeri diğer gezegenleri. Dolayısıyla cevabım C. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yine karşımızda bir invitation card, yani davet kartı var. Chess tournament diyor ilk bakışta, yani chess e, satranç turnuvası iki bin yirmi bir demiş. The poster does not have any information about the blah blah of the tournament. Poster turnuvanın bla bla'sı ile ilgili herhangi bir bilgiye sahip değildir. Bakıyorum A şıkkında date, tarih, B şıkkında place, yer, C şıkkında reward yani ödül, D şıkkında ise time yani zaman ifadesi beni karşılıyor. Teker teker yine bakıp kontrol edeceğiz diğer soruda olduğu gibi. <clears throat> Ne demiş? Come and play at a great tournament. Gelin ve büyük turnuvada e, oynayın. Invite friends and family to come and watch. Arkadaşlarınızı ve ailenizi gelip izlemeleri için davet edin. Make new friends. Yeni arkadaşlar edinin demiş.
Peki. Open to all. Herkese açık. Tuesday, June sixteenth. Salı günü Haziran'ın on altısında. Burada date yani tarihi bulduk. Pine School Sports Hall yani Pine Okulu spor salonu. Spor salonu demiş. Buradan da yeri bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı değil. E, yanlış işaretledik. Tarih vardı. Yer dediğinde e, spor salonunda olduğunu görüyoruz. O yüzden bu şıkların ikisi de elendi. E, nine A M five P M yani saat dokuzda beş arasındaymış. Burada da saatini gördüğümüz için tek geriye kalan ödül şıkkını bulamıyoruz maalesef. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Çünkü ödülle ilgili hiçbir şey yok. Dokuzuncu soruyla devam ettiğimizde ise soru kökünde which of the following is not correct according to the table demiş. Yani tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? John usually listens to rock music. John genellikle rock müzik dinler. dinler. Rock müziğin yanına bakıyorum. John üzerinde yüzde seksen yazıyor. O yüzden bu ifade doğru. İlerliyorum. Emily never listens to top, pop music. Pop müziğin yanına bakıyorum. Emily'nin ismini arıyorum. Buldum. Üstünde ne var? Yüzde yani Emily never listens to pop music. Emily asla pop müzik dinlemez ifadesine doğru. C şıkkında ne diyor? Betty always listens to techno music. Betty daima tekno müzik dinler. Tekno müziğin yanına bakıyorum. Betty yüzde yüz yani her zaman dinliyormuş. Bu ifade de doğru. D şıkkına baktığımda ise John never listens to rap music. John asla rap müzik dinlemez diyor. Rap müziğin yanına bakıyorum. John yüzde yüz yazıyor fakat. O yüzden asla değil her zaman ifadesi olması lazımdı burada. O yüzden D şıkkı doğru bir ifade değil. Bu şıkkı işaretliyoruz. onuncu soruya bakalım. Which picture is not mentioned in the text? Mention belirtil, belirtmek değil mi? Is not mentioned belirtilmemiştir diyor. Hangi resim metinde belirtilmemiştir? Metni okuyalım. Hi, merhaba. I am Zia. Ben Zia. I always go to school with my friends on weekdays. Ben daima arkadaşlarımla, e, arkadaşlarımla birlikte hafta içi günlerde okula giderim. Burada okula gitmek ifadesi olduğu için B şıkkı. İki tane çocuğun okula gittiğini görüyorum. Ee, bu yüzden bu şıkkı eliyoruz. Neden? Hangisi belirtilmemiştir diyordu. We meet them after school and play football. Onlarla okuldan sonra buluşur ve futbol oynarız. Buradan da A şıkkı gitti.
I spend time with my family. Ailemle zaman geçirir ve do homework at night, yani akşamları ödev yaparım demiş. Peki, bununla ilgili bir resim yok zaten. After that, bundan sonra I go bed early. E, yatağa erkenden giderim demiş. Burada da C şıkkını görüyoruz. Ve tek kalan şıkkımız Denizli. Yani sinemaya gitmekle alakalı hiçbir şey söylemediği için Ziya bu resmin belirtilmemiş olduğunu anlıyoruz ve cevabı buluyoruz. Arkadaşlar, soru çözümü bu şekildeydi. Umarım kafanız karışmamıştır. Yeterince açıklayıcı olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkür ederim.